Bir dilin bütün sözcüklerini kullansam Seni tarif edemeyeceğimi biliyorum Ulaşılmaz oldun hep Dokunmak, hissetmek Ve dolu dolu yaşamak isterken seni Kocaman bir yalnızlıktı payımıza düşen Payıma düşen her şeyi erteledim Ama ertelemeyediğim bir şey vardı Sana benziyordu Su olsan dokunduğumda bozulurdun Bozulmayan bir şeydin Gidilecek bir yer olsa Sonu olurdu, sonu olmayan bir şeydin. Uykuda görülecek bir rüya olsam, uyanırdım. Beni rüyamdan uyandırmayacak bir şeydin. Simsiyah saçlarım olsun istiyorum. Ama bahtım değil. O gün senin gözlerinden, anafartamdan, üç ırmağın birleştiği yerinden öpeyim desem, aklıma ırmaklar gelir. Düşün ki yılan dağından aşağı iniyoruz, ve dünyada sadece iki kişilik türkü kalmış onu söylüyoruz. Öyle bir şeysin sen. Seni düşündükçe yoruluyorum desem dünyanın en büyük yalanı olur. Yalanım yok. Bugünden yarına ne kalır bilmem ama sen kalırsın. Tıpkı yatağa değişmeyen bir ırmak gibi. Yaşadıklarımız azdı. Zamana sığmadık. Yaşamak isterken her şeyi. Bugün şarkı söylüyorsam o gün şarkı değil, şarkı gibi seni yaşamak istedim. Halkıma benziyordun. Bir yanın göç, bir yanın toprak kokuyordu hep. Gezmediğim yerin kalmadı. Bazen yasaklandım bana. Bazen suç gibi boynumda taşıdım seni. Yedi teli sazımla bile tam anlatamadım. Sen bir uçurumun gülüydün. Ellerimi her uzattığımda bin kırıkla geri döndüm. Yasaların bile tanımlayamadığı bir şeydin sen. Haritalara sığmazdın. Her ülkede bir başka gülüyordun. Uzundun, inceydin. Dokunduğumda nereli olduğumu seninle hatırlardım. Bana hep kendimi hatırlatan bir şeysin sen. Uzaksın, yakınsın, özlenensin ama bugün değil. Yarın gibi bir şeysin sen. Bugün her şeyi değiştirmek için çabalarken sen değişmeyin olarak duyuyorsun karşımda. Kabul ediyorum. Dünyaya bu kalsın. Ama sen bilme. Dünyada kaç iklim, kaç zulüm, kaç ölüm var. Bir seni bunların karşısına karşısına koymak nasıldır bilemezsin. Bilme. Bugün her ölümle biraz ölürken seni düşündükte hayata dönüyorum yeniden. Gecenin en karanlık yerindeyim. Bir sigara ateşinin aydınlattığı kadar ışık bile olsan yine de istiyorum seni. Sadece benim seni anladığım, kimsenin unutmamak için defter not, düşmediği ama hayatımda hep bir dipnot olarak kalan kendi yasaklarım gibi unutmuyorum seni. Dağları delmiyorum, inmek istiyorum oralardan. Hepiniz gibi aynada saçımı taramak, günaydın der gibi sokağa fırlamak ve şarkı söylemek istiyorum sana. Adına aşk diyorlar, gelecek diyorlar, bana yetmiyor. Her şarkımda sana bir adım daha yaklaşmak istiyorum. Bir başka dilden seviyorum seni, kırmızıdan daha uzundur. Gelincikler gibi bir mevsim değil, dört iklim, köşe bucak, kim ne derse desin, geri dönecek yerim yok. Bir kentin ortasında çığlık çığlığa bağırarak tek başıma kalsam da yine de seviyorum seni. Bu bir suç duyurusudur. Kendimi ihbar ediyorum.